Hatta bir misafirimiz daha var.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar bunu hatırladınız mı? Bu kim arkadaşlar?
Evet, Eymen'i hatırladınız mı arkadaşlar eski videolarımızdan?
Evet. Eymen. Ne demek istiyorsun?
Evet. Kanalımıza hoş geldiniz de.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk.
O evet.
Arkadaşlar evet. Bugün hem kart açılışı yapacağız.
Evet.
Şöyle kartları gösterelim. Yeni süper gol kartımız var. Bir de bugün ayrıca biliyorsunuz çekilişimiz var.
Çekiliş arkadaşlar. Büyük çekiliş.
Canlı yayında yapacağız çekilişimizi. 10 kişiye 100'er tane kart hediye edeceğiz bugün.
Güzel tane dediğimiz gibi arkadaşlar kart üçlü.
Evet.
Öyle öyle.
Evet, öyle öyle.
Hoş geldiniz. Enes, biz şu an Ankara'dayız. Mahalleni ve binanı söyler misin? Biz de şu an Mersin'deyiz.
Evet.
<laughs> Evet ama biz Ankara'da yeni mahalledeyiz. Yeşilevler Mahallesi'ndeyiz.
Arkadaşlar
Oraya da gelirseniz size istediğiniz kartları hediye ederiz arkadaşlar.
Evet.
size bir soru soracağım. Şuradaki kedi kimdir?
Evet bakalım.
Onun adı Kuka.
Evet.
Evet.
Bu da bizim abonemiz, hayranımız Kuka.
Onun ismi Kuka.
Evet. Evet, bugün misafirlerimiz de var. Bugün onlara da kart dağıttık. Bakalım kartlarına, göster bakalım. Evet.
Bravo.
Güzel kartlar.
Evet. Bugün konuğumuz
Evet, buradaki açtığımız kartları da bunları da dağıtacağız mahalledeki arkadaşlara.
evet herkese.
Bakın orada da şu an oynuyorlar. Onlara da kart dağıttık ve buradaki tüm herkese kart dağıtacağız.
Evet.
Evet. Şu an Mersin'deyiz arkadaşlar.
Evet.
Bir hafta boyunca Mersin'deyiz. Mersin'de olan arkadaşlar eğer bize ulaşırsa onlara da kart veririz.
Bugün Eymen de yanımızda arkadaşlar.
Yusuf Rüzgar, hoş geldin. Şu an evet, o zaman ne yapalım?
Kart
Önce kart açılışına geçelim. Sonunda çekilişi yapalım.
çekiliş yapalım. Evet.
Evet, çekiliş sonunda olsun, heyecanlı olsun.
Eymen.
Arkadaşlar şurada göstereyim. Linki burada. 10 kişi olacak şekilde çekilişi yapacağız.
Bakalım çekilişte kimler çıkacak?
O zaman arkadaşlar kart açılışına geçelim. Evet.
Evet, Enes, Berk ve Eymen.
Eymen.
Evet.
Evet. O zaman
Videonun arkadaşlar katılmaya koşuyorlar şu an. Evet. Belki belli olmaz, daha çekiliş yapmadık. Belki onlara da çıkabilir.
evet, o zaman şimdi Roblox'tan başlayalım.
Evet, hemen Roblox'tan başlayalım.
Kardeşim.
Bir dakika ben söyleyeyim. Hemen futbol sever için açalım. Futbol sever açın demiş.
Evet.
Sen de Yusuf Rüzgar için aç.
Ben Yusuf
Evet.
Yusuf Rüzgar için aç.
Rüzgar için.
Aç bakalım.
Ben açmayacağım.
Ve
Aa.
Evet, ilginç bir Roblox.
56.
Sen de futbol sever için aç.
evet ben ve
Bir dakika gösterelim.
Nereye koyacağım?
Evet. Arkadaşlar ilk defa dışarıda canlı yayın yapıyoruz. Böyle ışık daha iyi.
Evet, çok iyi.
Hadi bakalım.
Hemen kim baba?
Hemen söyleyeyim. AYT fizik denemeleri demiş.
Tamam kardeşim, aç bakın kardeşim onun için.
Hemen onun için aç.
Ve
Evet, ona da bu çıktı.
Bir tane değmen açsın.
evet.
Akın Edit için aç bakalım.
Ben de bir tane ben açayım.
Akın Edit için açalım.
Evet tamam. Açalım ve Akademisi için.
Aynı kart çıktı.
Hemen sana yardım edeyim.
Futbol dünyası mekanik istiyor. Şu Roblox'ları bitirelim hemen.
O. Tamam, Roblox'ları bitirelim.
Futbol dünyasına yine açarız.
Evet,
Bu Eymen
Evet.
futbol dünyası.
için. Eymen
Eralp bana Roblox açma demiş. Bunu futbol dünyası için açalım. Yine açacağım size futbol şey de açacağım.
Tamam.
Aç bakalım.
Ay.
Ve
Evet. Aç bakalım Eymen.
Hemen açtı, istemiyor bize.
Öyle mi?
Şimdi mekanik adam var.
Evet. Şimdi
o. Şimdi mekanik adamlar istemişti futbol dünyası.
bir dakika. Yiğit Edit için açalım. Aç bakalım Yiğit. Oo, Ronaldo.
Evet. Ronaldo, Maradona, bu Maradona bizde hiç yoktu.
Ronaldo
İlk defa çıktı bu kart bize.
Evet, ilk defa Maradona.
Evet arkadaşlar. Belki 50 bine yakın kart açtık ama bu Maradona bize ilk defa çıktı.
İlk defa çıktı.
Bunu saklayalım.
Evet, bunu saklayalım bence de.
Evet. Kim için açmıştık bunu ya? Akın Edit için açmıştık herhalde.
Of.
Evet. Başka Akın Edit için Maradona çok güzel çıktı.
Çok güzel Maradona.
Şimdi Nagihan Kaya.
İşte baba bu öldüğü yaştaki hali bu.
Evet, Nagihan Kaya için aç bakalım.
Aç bakalım.
O Joe
O.
Şimdi.
Felix. Yusuf Rüzgar.
Arkadaşlar bir de süper bücür yazıyor.
Evet, Yusuf Rüzgar için aç bakalım.
Evet, Eymen açsın onu da.
Yusuf Rüzgar için aç bakalım ne çıkacak.
Şöyle ben açayım hemen ve Crespo.
Oo, evet. Başka Burcu Kılıçoğlu.
Sen
Ben Mustafa demiş. Hemen onun için açalım.
tamam. Aç bakalım kardeşim. Ve o Joe Felix.
O Vinicius Junior, yine Joe Felix.
Eymen açtı.
O zaman Akın Edit için evet açalım.
Eymen'e Akın Edit için bu. Ve Eymen açtı.
Tamam.
Ronaldinho.
Şimdi
Şimdi yüzde final.
O tamam.
başka kim var? Bir dakika şöyle bakalım. Şu an 23 kişi canlı olarak izliyor.
Evet. Arkadaşlar like at.
Dursun ve Ahmet için izleyelim.
Tamam. Aa, benim sıra arkadaşım.
Arkadaşlar bir dakika, bir dakika. Bizim canlı yayınımızın parolası neydi? Like attım, adım.
Evet.
Önce like atıyorsunuz, sonra isminizi yazıyorsunuz.
Ve isteyenler şu kartı istiyorum da diyebilir.
Evet, yani hangi kart istiyorsanız da onu da yazmayı unutmayın.
Dursun Ahmet senin için açıyoruz.
Evet, Dursun ve Nelson. Dursun ve Ahmet için.
Evet, Dursun Ahmet için Nelson çıktı. Bekle bir dakika Berk'cim.
Bek.
Sinem için açın. Bana da kaç açar mısın demiş Sinem.
Tamam. Sinem için.
Bellingham Cengiz
O
Oo,
Ünder.
Bellingham, Cengiz Ünder.
Bellingham.
Evet, güzel.
Evet, Bellingham.
Sırada kim var? Futbol dünyası var.
Ve
Evet.
Evet.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Evet.
Evet. İsmi neydi?
Miraç.
Miraç. O zaman bir tane Miraç için aç.
Aa, Miraç için bunu ve Vinicius Junior.
Aç, aç bakalım. Miraç. O zaman hemen sana hediye ederim sıcağı sıcağına.
Benim için de açar mısın?
Bir dakika. Senin ismin neydi? Çınar için açalım. Aç bakalım.
Aç bakalım. Ve Bellingham.
O Bellingham, Cengiz Ünder.
Evet.
Al.
İsm, bu küçük Çınar için de açalım.
Ve Bellingham.
Aynısı.
Cengiz Ünder.
Evet. Senin ismin neydi?
Elif Cennet.
Elif Cemre için aç bakalım.
Ve
Oo, Luka
Uçtu Real
Real Madrid.
Modric. Hemen hediye edelim. Evet, senin olsun o.
Şimdi efsane arasında.
Evet, başka kim var? Salman Can Avcı benim için hologram demiş.
Yok, bunu aç.
Yok açalım.
Hologram.
Hemen aç bakalım bir tane hologram.
Hologram açalım hemen.
Efsane arasında açacaktık.
Ve Valencia, Frank Ribery.
Valencia, Frank Ribery, Thiago.
Hayır.
Hemen şöyle. Başka kim? O Seco Aşireti hoş geldin. O geldim zaten direkt like'ını atıyor. Hemen Seco Aşireti için aç bakalım.
Evet. Aç bakalım hologram.
Sevdiğimi
Oo,
Oo,
düştü.
Didier Drogba, ronaldo, neymar.
Drogba, Ronaldo, Neymar.
Sevdiğimiz üçlü.
Evet. O Eymen de açmış. Ama Eymen.
Evet.
Evet.
Erol Dalkılıç'ın olsun on bu da.
Evet.
Erol Dalkılıç'a, Erol P.
O Kerem Aktürkoğlu.
Evet.
Yo Dubai'ye.
Şimdi başka kim var?
Evet.
Seco Aşireti hoş geldin. Futbol sever like attım demiş futbol severe.
Aç bakalım.
Oo.
Oo,
Totti.
Francesco Belloni.
Totti, Luka Modric.
Ben açabilir miyim? Francesco.
Evet.
Ve şimdi
Bunun için açalım.
Mave Edit. Hemen onun için açalım bakalım. Mave Edit. Oo.
O.
o Ronaldo.
Raul Gonzalez. Sergio Ramos. Güzel. Ama hep aynı kartlardan açıyorsunuz.
Evet, şimdi lejyonerler. Lejyonerler tamam, farklı.
Bir dakika.
İstediğiniz kartı da yazın arkadaşlar.
Burcu Kılıçoğlu taş kağıt makas demiş.
O tamam, taş kağıt makas. Ben açtım kardeşim.
Bekle, sırayla açalım.
Tamam. Ve Hakim Ziyech ve Messi.
Burcu Oo, Messi. Evet, evet.
Enes iki defa açtırmama izin veriyor.
Hakim Ziyech. Hemen şöyle. Sırada Dursun ve Ahmet. Çekiliş var arkadaşlar. Enes Berk Ekin.
Evet.
Şu an canlı yayındayız. Utku Eşen için açalım.
Ne istemiş?
Utku Eşen hangi lejyoner istemiş?
O tamam, lejyoner. Ve
Oo, kim çıktı? Halil Dervişoğlu.
evet, Ali Dervişoğlu.
Toni Kroos.
Enes iki defa açıyor.
Kral oyuncu için aç.
Ne istemiş?
Aç, kral oyuncu için fark etmez.
Tamam.
Efsane arasında.
Kral oyuncumuza bir önceki çekilişte 100 tane kart çıkmıştı. Ona göndermiştik.
Evet.
Arkadaşlar çekilişimiz olacak. Şöyle göstereyim. Burada hazır linki ve videonun sonuna doğru basacağız. 10 kişi talihli 100'er kart alacak.
Evet.
Açıyorum ve o.
En son 7 saat önce attın.
O.
Videoyu mu? Lucas Fernandez.
Ama Lucas Hernandez.
PSG hali.
7 saat önce attığımız video değil. 10.000 abone videomuz var. O videonun altına yorum yazacaksınız. 10.000 abone ismi, 10.000 abone videosu. O videonun altına yorum yazmanız lazım. Çekilişe katılıyorum diye. 10.000 abone.
Eymen açmış.
Eymen açmış. Kim?
Dur bir dakika, görmediler.
Hemen. Tamam.
Fikir
Hemen göstereyim. Fenerbahçe için aç bakalım.
Ve o sana abi Dzeko.
Hakikaten. O Dzeko çıktı.
Edin Dzeko.
Evet. Dzeko. Hava kararıyor. Hemen çok çabuk bitirelim. Kaç dakika? 9 dakika olmuş. Bugün daha çekiliş yapacağız. Bunları bitirmemiz lazım. Ozan Krallığı.
Ne istemiş?
Ozan, aç bir tane Ozan Krallığı için.
Hızlı ve futbol ateşi açalım ve Rıdvan Dilmen.
Aç bak. O Rıdvan Dilmen.
Evet, Rıdvan Dilmen.
Evet, benim çocukluğumun kahramanı.
Evet, Rıdvan.
Evet, hologramları açtık.
Evet.
Açtık hologram.
Aa, bir tane kalmış.
Dur bir dakika, hemen söyleyelim.
Evet, o da kalsın.
Kim var? Başka AYT Fizi Furkan Çınar Avcı. BJK demiş. Aç bakalım Beşiktaş'ta bir şey çıkacak mı?
Ve ooo!
O galatasaray, Ronaldinho, Zico.
Zico. Evet.
Hemen şöyle.
Çok güzel.
Bir dakika.
Evet.
Burcu Kılıçoğlu için açtık. Burcu Kılıçoğlu için açtık mı? Utku Eşen.
Utku Eşen'e aç.
Messi çıkar mı demiş. Aç bakalım Messi var mı?
Ve
O Icardi.
Icardi.
Icardi. O Icardi.
412 Frank Lampard. Icardi. Evet. Şimdi pijama maskeli Yavuz Ali'ymiş.
Evet, şimdi.
Hemen onun için aç bakalım.
Evet ve Sergio Oliveira.
Gio Oliveira. Hemen şöyle. Sırada kim var? Sırada kim var? Utku Eşen. Arkadaşlar like atan hemen. Bugün çekiliş var, unutmayın. Kerem için açalım.
Evet, ne istemiş?
Futbol ateşi demiş ama olsun. O Cenk Tosun çıktı.
Aa, o Cenk Tosun. Bu kartta bize çıktığını pek hatırlamıyorum.
Evet, çok çok fazla çıkmıyordu Cenk Tosun.
Evet.
Evet. Şimdi
Evet.
Enes Berk Ekin. İnternet şifresi bilmiyoruz. Ben kendi internetimizi kullanıyoruz.
Evet.
Evet. Bir dakika.
O dur bir dakika hemen.
Futbol Junior.
Aa, tamam, onun için bu çıktı.
Evet.
O Hakimi Abdülkerim Bardakçı.
Alayım Bardakçı Futbol Junior. Evet.
Evet.
Şöyle Eymen kartı hemen parçaladı. Sırada kim var? Seco aşireti için açalım.
Aç bakalım.
Bakalım bakalım.
Forlan.
Evet, Forlan çıktı. Hemen şöyle. Sırada kim var? Bir dakika. Futbol 10.
Ne istemiş?
Abi Güney için süper şut aç demiş.
O tamam, süper şut.
Hemen aç bakalım süper şut.
Kardeşim açıyor.
Güney için.
Aç bakalım kardeşim.
Aç bakalım Güney için ne çıkacak?
Bir dakika.
Ve
Lewandowski.
Lewandowski çıktı. Çok güzel.
Paul.
Hemen sırada Yunus Emre 10.
Onun için açalım.
Yunus Emre 10 için 10 numara bir kart çıksın.
Ve Casemiro.
Fenerbahçeli Kent çıktı. Casemiro çıktı.
Evet.
Bakasetas çıktı. Başka kim var? Dursun ve Ahmet için açmıştık. Cahit, Ronaldo abone oldum. Futbol ateşi demiş.
Of, tamam, futbol ateşi.
Berk'cim bekle, ondan sonra açalım.
Evet.
Aç bakalım futbol ateşi.
İki defa açtırıyor.
Ve of, Sanchez.
Bir dakika. Davinson Sanchez.
Evet, Davinson Sanchez.
Davinson.
İbrahim Zort. İbrahim, bu nasıl bir isim?
Evet, İbrahim.
Bana Valverde, Alex de Souza verir misin? Hologramlı olanlardan neden olmasın? Aç bakalım İbrahim için.
Evet.
Gol Gonzalez.
Ve o Raul Gonzalez.
Evet, Raul Gonzalez.
Evet, şimdi
Eymen Orhanlar için açalım.
Eymen Orhanlar için de Eymen açsın.
Aç. Eymen açsın. Hadi bakalım.
Aç bakalım Eymen. Eymen. Aç bakalım. Ve Raul Gonzalez.
Evet, Raul. Yine Raul.
Evet.
Başka Speed Up. Abi benim için sporcu olsun demiş.
Sporcu bu var birinci.
Aç bakalım sporcudan ne çıkacak, ben de merak ettim.
Evet arkadaşlar, abone ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Aç bakalım.
Ve Arda Güler.
Arda Güler ve diğeri kim?
Ve Lincoln.
Lincoln. Evet.
Evet.
AYT fizik denemeleri Space Time demiş. Abi yeter benim için de aç demiş. Tamam hadi senin için açalım.
O zaman futbol ateşi.
O milli takım.
Bir dakika.
O milli takım.
Milli takım çıktı. Evet, ilginç.
Euro 2024'te yazıyor.
Bu kim? Bu kim? Szymanski.
O.
Szymanski. Evet.
Mans. Çok güzel.
Yusuf Rüzgar taş kağıt makas istemiş.
Ataş kağıt makas.
Bitti mi?
Evet.
Evet, ben de var.
Evet.
Ha, kardeşim de varmış.
Evet, aç bakalım taş kağıt makası.
Evet.
Arkadaşlar like attım yazmayı unutmayın. Aç bakalım Yusuf Rüzgar için.
Aç bakalım.
Oy Sony.
Bir dakika, kim o?
O.
Kante ve
Kante.
Torres.
Torres.
O.
Fernando Torres.
Torres.
Hepsini de açalım.
Evet. Hepsini açalım.
Evet.
Bunu da açalım.
Evet. Başka kim var?
Onları neyse. Beklesin.
Like attım deyin ve kim var arkadaşlar?
Bekle kardeşim. Ben bekle.
Cahit Ronaldo. Onun için bir tane daha açalım.
Aç bakalım.
Kerem Aktürkoğlu.
O Kerem Aktürkoğlu çıktı. Şöyle. Senin ismin neydi?
Evet.
Elif Cemre.
Elif Cemre için açalım.
O tamam, Elif Cemre için Eymen.
Aç bakalım Elif Cemre için.
Tamam.
Aç bakalım.
Puska.
Oo, Puskas.
Oo, Puskas. Forward Ferdi Kadıoğlu ve efsane Puskas.
Evet, Puskas bize bayağıdır çıkmıyordu. Biliyorsun Pele, Puskas, bunlar futbolun efsaneleri.
Of. Bugün Pele'yi de bulacağız.
Evet.
Şimdi açar mısınız? Evet, sporcu 2004.
Tabii ki.
Şöyle Eymen de açsın ama kimin
2024
Bir dakika.
için?
sporcu.
Valverde, Alex de Souza verir misin?
Az kaldı. Hava
O
Abi bana aç, like attım.
karanlık oluyor.
Yunus Emre 10 için açalım. Mason, Otamendi.
Hava kararıyor.
Evet.
Evet, hava kararıyor. Hemen açmamız lazım.
Evet o zaman.
Ben gidiyorum, biraz da hava karandı.
Şöyle. Tamam.
Ben yardım
Sen
Hadi görüşürüz Eymen.
edebilir miyim?
Eymen sen söyle, ışığı yaksınlar, olur mu?
Evet, ışığı yaksınlar Eymen.
Hiç hızlı bir tekmeli
Şimdi kim
Işığı yakalım.
açmadık.
var? Burcu Kılıçoğlu. Galatasaray istemiş. O Maradona.
Maradona! İkinci Maradona.
Evet. Barcelona Maradona çıktı.
Abi ben ya.
Ve evet.
Çok güzel.
Bize sinirlendi ama güzel kart çıktı. Bak ne diyor? Nerede? Abi like attım yeter Burcu Kılıçoğlu, bak Maradona çıktı. Türkler oyunda.
Evet.
Abi Icardi çıkar mı demiş. Türk...
Lejyoner açıyorum hemen.
Aç bakalım. Bir de oradan Icardi çıkıyormuş.
Şimdi açayım.
Ve Buffon Eden Hazard.
Evet. Eden Hazard. Buffon. Hemen. Şimdi kim var? Meral Demir. Abi adım İbrahim. Benim için aç demiş.
Ve
Hakan.
Hakan Çalhanoğlu.
Üçlü Türkiye.
Evet. Üçlü Türkiye.
o işte Türk.
Başka kim var arkadaşlar? Like atın. Futbol sever Kerem. Kerem için açalım.
Ne istemiş?
Aç ya, futbol seven adam için kartın bir önemi yok.
Tamam kardeş.
Ver, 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 ver hemen açayım. Öyle açılmaz. Ver, ver, ver hemen.
Ben ha, tamam. Aç bakalım kardeşim.
Evet. Futbol sever.
Ve
Aynen. Lucas Fernandez.
Evet, Hernandez bu. Fernandes değil. Evet, Berk karıştı. Ozan'ın krallığı arkadaşım için demiş. Abi kardeşim için demiş.
hızlı. Hızlı ve
İbrahim Zort like atmış. Zort az önce sana açmıştık. Soy isminden
Kedi Allah.
evet.
unutamıyorum seni.
Şimdi.
Yunus Emre 10. Abi ben onlardan istemiyorum. Mekanik adamlar istiyorum. Mekanik adam aç.
Mekanik alanlar
Kaldı mı?
Yok.
bitti.
Mekanik adamları bitirmişiz.
Evet.
Süper şut var. Başka mekanik adam yok.
Dünya yıldızları var.
Var mı mekanik adam? Yok. Evet.
Evet.
Enes Berk Ekin fan demiş. Abi ona fanımızsa ona iki tane aynı anda açın.
1, 2, 3, Haaland, Ronaldo.
O Haaland. Ronaldo, Haaland. Evet, Haaland'ın bu pozu çok güzel Haaland'ın.
Cristiano Ronaldo. Evet.
Evet.
99 Haaland.
Evet.
100.
Madem bizim fanımız bu yılbaşı like attım demiş. Hemen açın. Arkadaşlar çekiliş yapacağız. Çekiliş videonun sonunda unutmayın.
Evet.
Şöyle.
Ben katıldım.
Evet.
TikTok'tan mı yazdın? Evet.
Şimdi
10.000 abone videosuna yazacağız.
başı Meral Demir abone oldum like atın demiş. Çekilişe katılmış. Aç bakalım.
Aç bakalım.
Mbappe.
Oo, Kylian Mbappe.
Mbappe Meral Demir'e. Evet.
Bir tane hologram açar mısın?
Merih Demiral.
Hologram bitti.
Hologram bitti.
Hologram.
Sporcu 2024 açalım.
O normal. Hemen açalım. Ver.
Evet, kardeşim açıyor baba burada.
Öyle mi? Açıyorum senin için. İsim neydi?
Miraç.
Miraç için açıyoruz.
Ve
Visca.
Viska çıktı. Edebise hemen hediye edelim sana.
evet.
Şimdi bir dakika.
Şu Maradona hayır.
80.
Pınar Bağcı. Pınar Bağcı için açalım.
Ne istemiş?
Aç Pınar. Pınar Bağcı için şundan nerede? Şu şey var ya.
Lejyoner.
Şundan. Ha, hızlı ve tekmeli aç. Pınar Bağcı için.
Tamam, hızlı ve tekmeli için ve Van Persie.
Pınar Bağcı için aç. Oo. Van Persie.
Fenerbahçeliler için çok güzel bir kart.
Evet.
Taş kağıt makas kaldı mı?
Yok.
Kaldı bir tane.
Aa, kalmış. Evet, kardeşimle kalmış.
Tamam. Kim için istiyorum? Futbol Arzu Erdoğan.
Evet, Arzu ve
Arzu Erdoğan için Lewandowski ve Fernandes
Lewandowski. Ah.
evet.
Beşiktaşlı.
Çok güzel. Şimdi
Şimdi kim var? Oyuncu Canberk.
ona bir lejyoner aç ve
Canberk için aç. O Halil Dervişoğlu.
evet.
Evet, şunlar var. Şunları unutmayın.
Evet, şöyle
Şunlar da var daha.
Şu Maradona'yı ayırın.
kapanmış.
Evet, bir dakika.
Evet.
Enes Berkfan teşekkür ediyoruz. Abi Messi'ciler için aç demiş. Berk Messi'ci. Berk açsın bakayım Messi'ciler için. Bir de Berk'e Messi çıkıyormuş şimdi. Aç bakalım Messi'ciler için dedi. Bundan sonrakini de Ronaldo'cular için açacağım.
O.
Aç bakalım Messi'ciler için.
Ve Muslera.
Aa, Muslera, Batshuayi. Al, bundan sonrakini de Ronaldo'cular için aç. Onu aç. Ronaldo hangisinden çıkar?
Ben Ronaldo'cuyum.
Belki oradan.
Ben şunu açayım Ronaldo'cular için.
Tamam, Ronaldo'cular için aç.
Ben Ronaldo'cuyum. Edin Dzeko.
Ya Dzeko çıktı.
Messi'ci kim?
Evet.
Ben Ronaldo'cuyum.
Başka kim var? Ronaldo, Eymen. Neresi burası? Şu an Mersin'deyiz arkadaşlar.
Evet, Mersin'deyiz.
Eymen Orhanlar için aç bakalım.
Aç bakalım.
O Di Maria eski takımı.
Evet. O Di Maria, Juventus hali.
Angel Maria.
Hemen bitirelim şu kartları. Hemen. Burcu Kılıçoğlu sü demiş.
O zaman ona bir final futbol.
Aç bakalım.
Ve Kent Pepe.
Kent çıktı. Yusuf Rüzgar, Enes'in fanıyım demiş. Aç bakalım Yusuf Rüzgar için.
Ve
O Kazakistan.
Evet, hemen açalım hızlı hızlı.
Kazakistan Türkiye'ye yardım ediyor aslında.
Çünkü 19 dakika oldu. İbrahim Zort 2000 ne demiş? Sporcu 2023 var mı? Şu, bu mu? 2023 çok değil mi? Bu 24 var.
Birinci devre.
evet.
Sporcu hemen İbrahim için açalım. Aç bakalım.
İbrahim Zor.
Hemen hemen aç bakalım.
İbrahim için aç bakalım.
Hemen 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 hemen. O Raul.
Arol Gonzalez.
Raul Real Madrid'in efsanesi biliyorsun.
Evet.
Ronaldo'dan önce 7 numara bundaydı. Şimdi Arzu Erdoğan, en favori seriniz hangisi? En favori serimiz hangisi?
Bu da olabilir süper şut.
Bu makas, bir de şu arkadaşlar, şu kutu çok güzel.
Ve süper gol.
Evet.
Evet.
Enes en iyisi kod manşeti demiş. Kod manşeti için aç bakalım.
Ve Mbappe Hernandez.
Oo, Mbappe şu pozu çok güzel Mbappe'nin kod manşeti için.
Martinez. Çok güzel Mbappe.
Ronaldo lejyonerler istemiş ama var mı?
Yok.
Lejyonerler kaldı mı kardeşim?
Kalmadı.
Kalmadı.
Ronaldo için açalım. Lejyonerler bitmiş. Ronaldo'ya bir Ronaldo çıksaydı Cengiz Ünder.
Ve Cengiz Ünder.
Ronaldo'ya bir tane daha aç. Ronaldo hangisinden çıkıyor?
Dünya yıldızlarından.
Aç bakayım oradan bir Ronaldo çıksın Ronaldo'ya.
9 yıldızlı diye hatırlıyorum.
Çıkarsa var ya. Ah, Zaha.
O 8.
Bir
Zaha çıktı.
Ronaldo 10 yıldız.
Zaha da güzel arkadaşlar.
Evet, Zaha.
Evet.
Evet, hemen açalım.
Hemen.
Evet, havada karardı. Hemen çekilişimizi yapalım.
Evet, hemen hemen.
Kartları bitirelim. Aç bakalım. Bir dakika dur. Bir dakika. Pınar Bağcı için aç.
Aç bakalım.
Pınar Bağcı için aç.
Fernando Muslera.
Muslera. Muslera çıktı.
Evet.
Şimdi Burcu Kılıçoğlu için.
Ve Ferdi Kadıoğlu Zaha.
Evet. Evet.
Evet, Zaha.
Ferdi Kadıoğlu.
Evet. Arkadaşlar çok güzel kartlar çıkıyor.
Evet. Başka kim? Meral Demir için demiş. Enes'in fanıymış.
Tamam, benim fanımsa o zaman. Şöyle hemen birinci devre. Bir de şöyle bir Maradona çıkıyormuş bunda. Ve Enzo Fernandez, Raul Gonzalez.
Evet. Oyuncu Canberk için açalım.
Tamam, ben de açayım şöyle. Evet. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Ve o Icardi.
Oyuncu Canberk için. O Icardi. O evet, Icardi. Oyuncu Canberk'e Icardi çıktı.
Mauro Icardi.
Niye böyle şey yapmadı? Netleşmedi. Evet. Oyuncu Canberk için Icardi çıktı. Şöyle gösterelim. Evet. Şimdi başka kim var arkadaşlar?
Evet.
Hiç kart açmadığımız Kod Manşeri. Kod Manşeri için bir tane daha açalım. Aç bakalım Kod Manşeri için.
Evet, şöyle ben açıyorum baba. Süper Ligi, Dünya Yıldızları ve Icardi.
Bir tane daha Icardi.
Evet, Icardi.
Zor açılan kartta.
Enes Berk Ekin falan Arda Güler gelir mi demiş.
Aç bakalım.
Aa, Dybala.
Evet. Arda Güler gelmedi ama Dybala geldi.
Evet.
Aç bakalım. Bir dakika, kim var? Eymen Orhanlar demiş. Aç bakalım. Umut Nayır. Hakimi de çıktı orada. Başka kim var arkadaşlar? Hiç kart açmadığımız Ozan'ın krallığı için açalım bir tane daha. Belki sen bunu açana kadar zaten akşam oldu.
Enes Berk Ekin. Enes Berk Ekin.
Evet, al. Hemen şöyle. Hemen aç bakalım.
Aç bakalım.
Aa, Jordi abla. Ama eski takımı.
Jordi Alba. Futbol 10 için aç bakalım.
Evet, futbol 10 için kart.
Futbol 10. Futbol bitti mi kart? Bir dakika.
Bakalım altında kalmıştır.
Kutular var.
Bir dakika.
Kart hayır.
Şurada birazcık vardı. Onları açalım.
Burada bir tane. Şu kartı hayır dedim.
Kart bir, o zaman şöyle yapalım. Şu kartlar şöyle bir bakalım. Şöyle yok. O zaman futbol için şey açalım. Şu sporcudan açalım. Kutudan açalım. Bir masanın etrafından bir uzaklaşın bakalım. Evet.
Kimin için olsun?
Bir dakika. Hemen söylüyorum. Bir dakika. Bir dakika. Hüseyin Faruk için açalım o zaman.
Ve
Oo.
Rafael Leo ama.
Rafael Leo çıktı.
Ve futbol 10 için açalım. Evet, futbol 10.
Futbol 10 için aç bakalım kardeşim.
Sterling ve
Evet, şöyle.
Evet.
Hemen bitirelim, çekilişe geçelim.
Bir.
Çekilişimizi abonelerimiz merak ediyor. Başka kim var? Enes Berk Ekin falan. Bir dakika. Bora için açarım.
Ve Melih
Ya çocuklar
Aa, Abdülkadir.
Demiral.
gördüğünüz gibi.
Demiral.
Ya çocuklar.
Evet, bir dakika.
Evet.
Şimdi bir daha futbol manyağı. Hemen onun için açalım.
Aç bakalım. Bar.
Futbol manyağı da bu geldi. Evet.
Evet. Şimdi ne yapalım baba?
Bitti mi?
Buradayım.
Bence bitti. Bu kadar yeter.
Evet yeter.
Hemen şu kartımızı açalım.
Tamam.
Makasımız var mı?
Makasımız yok. Normal açılabilir belki.
Şöyle yapalım o zaman. Şöyle açabilir miyiz?
Zor açılıyor.
Ben açabilirim.
Hayır hayır, öyle açması çok zor. Belki biz bunu hep makasla açtık ama şöyle yapacağım.
Evet. Arkadaşlar çekiliş.
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu efsane kartımız.
Şöyle evet.
Çok güzel bir kart.
O zaman bunu normal açalım mı?
Evet, aç bakalım.
Ve
Evet, Beşiktaş'tan Mustafa Pektemek.
evet.
Ortaya koy.
Forvet.
Forvet. Hemen forveti açıyor. O Cenk Tosun.
O Cenk Tosun eski hali.
Evet arkadaşlar, Cenk Tosun. Aç bakalım.
Ve
Bu kim? Hasan Ali Kaldırım.
evet.
Evet, aç bakalım.
Şöyle defanstan
Defans.
Veysel Sarı. Aç bakalım.
evet.
De yine defanstan.
Ve evet. Buna
Yine evet Beşiktaşlı. Şöyle gösterelim. Aç bakalım Berk'ciğim.
ve
Orta saha.
Aha, Mehmet Topal Galatasaray'da da oynamıştı.
o.
Hemen şu kartları şöyle şey yapalım. Şöyle koyalım. Şunu da. Evet arkadaşlar, kartlarımız bitti.
Evet.
Biz hemen çekilişe geçelim. Şöyle yapalım. Şöyle bakalım kimler kazanacak. Şöyle hemen ne yapalım? Tuşa basalım mı?
Evet, basalım.
Her kullanıcıyı bir kere say diyoruz. Bakalım kimler kazanacak. Bastık bakalım.
Evet arkadaşlar, çekiliş yapacağız. Bu çok büyük bir çekiliş arkadaşlar.
Evet, dur bakalım. Evet, çekiliş şu an yapıyor.
Evet.
Bakalım kimler çıkacak.
Evet.
Bir dakika. Şöyle. Evet arkadaşlar. Çıkan kanallar bunlar. 10 kişi.
Evet.
Hemen şöyle.
Evet.
İlk şöyle kanalımıza şöyle bir sağ tıklayalım. Yeni sekmede aç diyelim. İlk kazanan abonemiz Gökçe Keklikçi.
Ve Gökçe Kek. Evet.
Evet, ilk abonemiz bu.
Evet.
Hemen şöyle şu reklamı kapatalım.
Evet.
İkinci abonemizin üstüne gelelim şöyle.
İkinci abonemiz Meltem Kolat.
Evet.
O kazanmış. Şöyle gösterelim. Kazanan abonemizin hesabı. Üçüncüsünü de gösterelim. Arkadaşlar kazanan yayında olan varsa yorum yazsın.
Evet.
Vergu.
O ver bu.
Vergu kazanmış. Vergu bizim sıkı takipçilerimizden. 3. Dördüncü kim? Dördüncü kazananımız Yener Emre Ocak.
Evet arkadaşlar, sizi çok tebrik ediyoruz.
Şöyle 5. Beşinciyi de şöyle gösterelim. Hülya Küçük. 6. 6'ya geliyoruz.
Dur biraz ya.
6'da kim var? Hemen bakalım. Brawler Utku. 7'de kim var? 7'de Halil İbrahim var.
Oo, Halil İbrahim.
GameStar 06 demiş. Ankara herhalde. 8'de kim var? 8 Mehmet Emin Çetin.
Evet, Mehmet Emin Çetin, o da
9'da kim var? Son iki kazananımız. Şöyle 9 9 9 9'da ronaldo.
Ronaldo.
Evet.
Acaba gerçek Ronaldo mu?
Keşke öyle olsa. <laughs> Ve arkadaşlar son talihlimiz.
Unutmayın.
Son talihli.
Çekiliş yapıyoruz zaten şu an izliyorsan. Son talihlimizi gösteriyoruz.
Hadi bakalım.
Son kazanan talihlimiz. Bakalım kim çıktı arkadaşlar şuradan. Kart Dünyası.
Kart dünyası.
Tamam.
Evet, kart dünyası.
Evet. Son kazananımız Kart Dünyası. Arkadaşlar bu kazanan arkadaşlarımız bize Instagram hesabından adreslerini yazsınlar.
Çok tebrik.
Bilgilerini paylaşsınlar.
Onlara kartlarını gönderelim.
Onlara istedikleri, yani bizim ayarladığımız 100 tane kartı gönderelim. 10 kişi 100'er tane kart. Evet.
Evet. O zaman arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Bir dahaki canlı yayında görüşürüz. Bir de tavsiye edin arkadaşlar. Daha büyük bir aile olalım. Bir dahaki videoda görüşürüz.